Muhtariyet iddiası ile varlığını Allah'a eş ve ortak koşan, bu, bu cümlenin altını çizdik çünkü hep bunu tekrar ediyoruz. Bütün mesele bu çünkü. Hastalık bu. Bu hastalığı fark etmek ve bu hastalıktan kurtulmak çok önemli olduğu için bunu çok tekrar ediyoruz. Muhtariyet iddiasıyla varlığını Allah'a eş ve ortak koşan ve bu kafir yapıyı, demek ki bu yapı nedir? Bu yapı kafirdir. Neden? Örtüyor. Allah'ı örtüyor. Dosyaları çaldı bu yapı. Bu dosyaları iz düşümle kopyaladı. Gerçek kullanımına izin vermiyor. Gerçek kullanımını örtüyor. Başka amaçla kullanılıyor. O dosyalar başka amaçla kullanılıyor. Örneğin mütekebbir dedik. Mütekebbir amacının dışında kullanılıyor ve Rablığını ilan ediyor. Diğer dosyalarda öyle. Bunlar zikrullah'ta çok önemli. Bu detayı bilmeden tasavvufu anlatan, açıklayan, öğretenler çok büyük zararlar veriyorlar. Eğer kişi buradaki batıl yapıyı esas zannediyorsa zikrullah'la bu iz düşümle alınmış, çalınmış dosyaları kuvvetlendirir. Örneğin mürid dosyası iz düşümle burada da vardır. Mürid dosyasını kuvvetlendirirse gayet iradesi kuvvetli bir muhtar olur. Dolayısıyla müridin esas kullanımının dışında bir iş yapar. Oysa mürid isminden yararlanacağınız amaç öyle bir iradeni kuvvetlendireceksin ki kiri söküp atacak o irade. Çünkü sen o kire aşıksın. Birisi bir hanımefendiye Allah muhafaza etsin sevdalı olur. Ama çok sakıncalı bir sevdadır. Çok zarar veren birisidir. Zor söker atar kendisinden onu. Çevresi tavsiyede bulunur, kurtul bundan diye. Ama elinde değil, aşık.
Sürekli onunla yatıyor kalkıyor. Güçlü bir irade gerekir onu söküp atabilmek için. Aşık çünkü. Bu yüzden dünya formatı bu kire aşık, yoksa bu dünya yaşantısı olmaz. Dünyanın gereği bu. Dünyanın gereği bu. Bunu söküp atabilmek için iradenin kuvvetli olması lazım. Bu amaçla mürit zikri verilir ve kişi mürit dosyasını burada açarsa, bu hak yapıdaki mürit dosyasını açarsa bu kiri temizler. Eğer o mürit dosyasını kirin içerisinde açarsa bu zulmetin iradesi kuvvetlenir. Siz çaldığınız dosyayı kuvvetlendirdiniz. Halim ismi bu A yapı, tanrılığını ilan etmiş olan dünya formatındaki bu yapı Halim Selim olamaz mı? Olur. Siz Halim zikriyle bunu Halim Selim bir kafir yaparsınız. Çok işe yaradı, artık sesim soluğum çıkmıyor dersiniz. Olur. Kuzu gibi kafir. Bir şeye yaramaz. Peki Halim ismi niye lazım? Çok önemli bakın. Kaderle didişmemek için lazım. Dikkat edin. Bu muhtarın, bu muhtariyetini ilan etmiş, tanrılığını ilan etmiş bu yapının en büyük düşmanı kaderdir. Bu kaderle didişir. Bunun işi gücü kaderle didişmektir. İşine geldiği zaman kaderin başını okşar. İşine geldiği zaman sensiz olmuyor der. İşine geldiği zaman ya bazı şeyler sensiz olmuyor, bazen senden kaçılmıyor falan der. Uydurur durur. Onunla didişir durur, kaderle didişir. Kaderle didişmekten sıyrılman için senin halim selim olman gerekiyor. Yani sen bu hak yapıdaki halim dosyasını açmayı başarırsan kaderle didişmezsin. Sen vehmin zulmetine iz düşümle alınmış, çalınmış halim dosyasını kuvvetlendirirsen tanrılarla didişmezsin. Tanrılar sana aferin der ya, eline vur ekmeğini al, ne iyi tanrı. Allah aferin demez. Allah'ın aferin demesi için kirden temizlenmen lazım. Ama tanrılar seni beğenir. Dolayısıyla Muhammedi bakışın dışında hiçbir bakış sizi bu kirden koruyup kurtarmaz.
Tüm felsefeler bu kiri hoş göstermek içindir. Bu kirli yaşantıyı, elbisenin üzerinde kir olan bu yaşantıyla olan bu yapıyı sakin yapar, hümanist yapar, hümanist bir tanrı ortaya çıkar. Bu yüzden Muhammedi bakışın dışında hiçbir felsefeden sakın öğüt almayın. Onların hepsi bu muhtar yapıyı ehlileştirmek içindir. Rodeo'da atlar vardır, üstüne çıkarlar, durmaya çalışırlar. O at üstüne kimseyi bindirmez. Bu muhtar yapının da narsisti öyledir. Veya narsiste doğru gelenleri onu üstüne insanı bindiren ehil yapılı ata çevirirler. O felsefelere meditasyon, o felsefelere falan falan filan derler. Muhammedi bakışla uzaktan yakından ilişkisi yoktur. Muhammedi bakış açısından onları okuyup benziyor, bizim Efendimizin söylediklerini söylüyor diye takdir etmek, teşekkür etmek gaflettir. Efendimiz'i anlayamamak, kavrayamamak yanında hakaret içerir. İşin içine girdiğiniz zaman göreceksiniz, hiç ilişkisi yoktur.